Şimdi
Biz hani e, bu kuraklıktan dolayı su düşüyor diye otuzluk pompa attık. Burası tahliye başkanım. Bir ihtiyaç anında buradan tahliye yapacağız. E, bu imalatlar Melikgazi Başkanım.
şura mı?
Buradan tahliye gidecek şeye, e, kanala. Buradan işte şu yukarıdaki evet. Hem biraz temizlensin dedik. Normalde temizledik de. Dediğimiz anda deponun seviyesi hep yüksek tutacağız. Haliyle dördüncü katlara
Bunu açık. Yani bunu beklediğimizde zaten düşmez diye düşünüyorum.
Aynen başkanım. Aynen.
Demirkent yerleşkemizin bulunduğu alandayız. Demirkent'te su problemimizle ilgili geldiğimiz günden beri hemşerilerimizin e, şikayetleri olduğunu, kireçle ilgili şikayetleri olduğunu, dördüncü katlara suyun çıkmadığını e, gördüğümüzde buraya bir çözüm üretmek için değerli ekibimizle birlikte neler yapabiliriz diye baktık. Ve çok şükür bugün suyu akıtmaya başladık. Saniyede otuz litre su, toplamda yirmi bin kişiyi besleyecek bir su kaynağına ulaşmış bulunduk. Bu kaynağımızı şimdi bin tonluk depomuza aktararaktan Demirkent beldemizi hem beslemiş hem de kireçli suya artık bir son vermiş olacağız. Buradan arta kalan su diğer beldelerimize de destek olmuş olacak. Şimdiden bütün hemşerilerime hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Sağlıklı günlerle buluşmak dileğiyle iyi ki varsınız.